E, kadınlar, L G B T İ'ler açısından deprem, yani herkes bu yıkımı yaşadı. Ancak kadınlar açısından baktığımızda ya da L G B T İ'ler açısından baktığımızda, e, yaşam sürdürülemez bir hale geldi. Ya o sürdürülemezlik biçimini çok yönlü yaşamaya başladık.
Depremin ilk anından itibaren en dezavantajlı gruplarından bir tanesiydi kadınlar. Çünkü ilk süreçlerinde mahremiyet alanları yok, güvenli alanları yok ve deprem faaliyetlerinde her zaman olduğu gibi kadınlar bu akut anlarda çok aktif rol aldırmadılar kadınlara.
Maalesef Hatay her zaman e, bir üvey evlat konumundaydı.
Kadınların e, görünürlüğünün de fazla olduğu, okuma yazma oranının yüksek olduğu bir kenttir. Ama e, özel olarak kadın arkadaşlarımız, kadın kurtuluş mücadelesindeki arkadaşlarımız bize şunu söylüyorlar. Depremle beraber e, bu şehirde e, feodal e, zihniyet tekrar hortladı.
Çünkü barınma sorunu var. Tam boşanma aşamasında olduğun eşinle, ailesiyle aynı alanda yaşamak zorundasın. Yani o enkazdan çıkıyorsun ama şiddete maruz kalabileceğini bildiğin bir çadır alanına dönmek zorundasın.
Bunlar böyle çok görünmeyen, e, sanki hiç e, olmamış şeyler gibi düşünülüyor. Kadından dinlediğim şey şu, oranın kurallarına göre yeniden hayatını düzenlemek zorunda kaldı. Belki kendi hayatında o rutine dönebilmesi için yapabileceği başka şeyler vardı. Ancak o toplumsal baskı ve kadından beklenen roller nedeniyle ona uydurarak kendine yeniden bir hayat düzeni kurmaya çalıştı.
İşte çadırda, ne bileyim konteynerde ya da büyük aileyle birlikte yaşamak e, zorunda kalarak bunu organize etmeye çalıştılar. Ve gerçekten yükleri çok artmıştı. Hatta şöyle, yani bir kriz anında kadınların bunu daha yönetebildiğine de açıkçası şahit olmuş oldum.
E, ve kadınların hani en acı bence söylediği şeylerden bir tanesi şudur. Biz yaşadığımız depremle birlikte kendi acılarımızı bile yaşamıyoruz, yaşayamıyoruz.
Ama bu yirmi beş Kasım'da ise şiddete karşı kadın dayanışmasına yan yana olmak istediği için sokağa çıktı. Orada şiddetinizle barışmıyoruz diye sloganlar attı, yan yana durdu. Bir yandan da orada binadan pankartımızı sallandırdık. Bunun e, sembolik bir anlamı var. Kadınlar hala burada, kadın dayanışması hala burada.
Peki bir kent gerçekten nasıl kurulur? Bir ülke gerçekten yeniden nasıl kurulur? Sadece hani yeniden inşa dediğimizde gerçekleşemez bir hedeften mi bahsediyoruz? Yoksa bu bizim için gerçekten şu an burada hemen yaptığımız şey mi? Bu gerçek bir şey. Biz bu kenti yeniden inşa edeceğiz.